Evet, soframız, yemeğimiz bu şekilde hazır. Aslında yemek yaparken de çekecektim ama <laughs> Rıdvan hemen başla başla acıktım dedi. Ben de hemen güzelce hazırladım soframızı.
Ya şimdi
Tavuklu karnıyarık yaptım güzel. Pilav yaptım. Salatamız. Evet.
son iki üç gündür başıma gelmeyen kalmadı. Fazla açıklamıyorum burada. Onun için bazı çekimlere yetişemiyorum. Dışarıda oluyorum. Hakkınızı helal edin.
Evet, parktan topladığım o güzel erikleri de güzelce yıkadım tertemiz. Komposto yaptım az şekerli. Birazdan da dolaba atacağım. Buz gibi olunca içeriz Allah nasip ederse.
Nasıl yaptın onu da anlat. Nasıl yaptın?
Güzelce yıkadım, koydum su üstüne geçene kadar.
Aha.
Ondan sonra güzel kaynattım. Altını kapattıktan sonra da az bir şey şeker attım.
İçindeki ha. Ne güzel çıkıyor değil mi rengi?
Rengi çok güzel.
Vallahi.
Pespembe.
Bu var ya hep ekşidir. Şeker attın mı hatun?
Az attım.
Vallahi. Ağzıma layık.
Tamam. Evet, bugün günlerden yeşil fasulye. Sabah nedense aklıma düştü yeşil fasulye. Rıdvan da çok seviyor. Hemen kuzucuklarla gittik markete, aldık geldik. Güzelce kuru şey e, fasulyelerimi ayıkladım. Güzelce yıkadım. Bir tane de biber ekledim içine, yeşil biber doğradım. Bunlar güzelce piştikten sonra bir tane kuru soğan doğradım. Onu ekleyeceğim güzel güzel. Kuru soğan da iyice öldükten sonra şu canım annemin yapmış olduğu şeyden, melemenden yarım kavanoz yeterli olacaktır. Onu da koyacağım. Vallahi bu şekilde pişirdiğim zaman lokum gibi oluyor ve çok tadı lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Pişmiş halinde göstereceğim. Evet, güzelce fasulyem pamuk gibi oldu. Soğanları da öldü. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Şöyle bir karıştırayım yeterli gelmezse. Bu kavanozu vazgeçtim. Tüm dökeyim. Gözüme az geldi çünkü. Tekrar pişmiş halinde göstereceğim. Fasulyem bu şekilde pişti. Altını kapattım. Akşam Allah nasip ederse yanına bir de güzel makarna yapmayı düşünüyorum. Bir de salata. İnşallah onları da çekerim.
Merveciğim, canım arkadaşım, gülleri görünce aklıma sen geldin. Ee, en son Ankara, e, Ankara'da gittiğimiz parkta çekmiştik gülleri. Görünce sana çekmek istedim canım benim. Kayseri'den selamlar.
Merhabalar. Bingo'nun bu temizlik havlusu o kadar çok hoşuma gitti ki, kokusu, yapısı, temizlemesi. O yüzden hemen sizlere de tavsiye etmek istedim. Zaten hepinizin bildiği gibi Türk markası Bingo. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani bir kere bile olsa şans vermenizi tercih ederim. Ben çok beğendim. O yüzden tavsiye etmek istedim.
Kızım Zeynep, günün nasıl geçti aşkım?
Hı. İyi geçti.
Neler yaptınız bugün annenle?
Oturduk.
Başka?
Çizgi film izledik.
Ha?
Sinema keyfi yaptık.
Oo, parka gidecektiniz, gittiniz mi?
Yok.
Neden?
Annem şey vazgeçti.
Aa, sadece markete mi gittiniz?
Hı.
Anladım bir tanem. Olsun. Sen de evde sinema key- keyfi yapmışsın. Şimdi ne keyfi yapıyorsun?
Mısır.
Göster bakayım ablalarına. Popcorn değil mi?
Hı hı.
Benim kızım çok seviyor mısırı. Helal hoş olsun güzel kızıma.
Bak burada da mısır resimleri var.
Evet.
Herkese yeni günden, yeni vlogdan merhabalar. Bayram sabahından büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bayramınız hepinizin mübarek olsun ve ayrıyetten de bütün babaların babalar günü kutlu olsun. Bu şekilde biz güzel kahvaltımızı hazırladık balkona. Çok da güzel esiyor.
O hafif rüzgar sesi geliyor.
Aynen.
Bu kaldırımı.
Dur.
Çok güzel bir etkisi var.
Çayımız da rengini aldı. Sen gelene kadar.
Aa, eline sağlık hatun.
Teşekkür ederim.
Zeynep, bugün babalar günü ve bayram.
Şimdi ayrıca güzel.
Senin de güzel dileklerini alayım kızım.
Hepinizin babalar günü kutlu olsun.
Ve bayramı kutlu olsun değil mi kızım?
Hı hı.
İnşallah Rabbim hepinizin kurbanlarını kabul etsin. Ağız tadıyla yemeği nasip etsin hepinize de.
Amin, amin inşallah. Kurbanı nerelerde kesiyorsunuz? Kesemeyenler var mı? Yorumlarda da belirtelim arkadaşlar.
Bunu annem bana karne hediyesi aldı.
Aa, çok güzel.
Prensesim.
Şeye de bugün bir uğrayacağım Merve.
Nereye?
Kurban pazarına bir bakayım fiyatlar nasıl.
Aynen.
Ee, hem bir fiyat araştırması da yapmış oluruz. İkinci gün kesecekler vardır. Arkadaşlar eğer durumunuz çok iyi değilse ikinci günde kesebilirsiniz. Fiyatlar biraz düşüyor. Bilginiz olsun. Çünkü elinde hayvan kalmaması için hayvan pazarındaki satıcılar fiyatları biraz düşürebiliyor. Hani illa ilk gün keseceksiniz diye bir şey yok. Ortak kesmiyorsanız. Tek girecekseniz böyle bir şey de yapabilirsiniz.
Evet, onun dışında nereye gezeceğiz?
Ee, nereye gezelim?
<laughs> Hemen garanti alıyorum şimdi.
Buluruz, güzel bir yer buluruz. Çekim de alırız.
Bugün hava çok güzel. Sen de evdesin ya.
Aynen aynen. Şu anda bir şey yok.
Boş geçmeyelim.
Çünkü az önce bir çarşı turu yaptım.
Hı hı.
Ee, bir boğazım için ilaç alayım dedim.
Bu hı.
Açık hiçbir yer yok. Bir tane bile dükkan yok. Anca ne yaparız? Güzel böyle doğası olan bir yere gideriz.
Aynen aynen. Daha güzel olur ki.
Hem de sizlere güzel yerler göstermiş oluruz bayram vakti. Bizim e, iki kişi olduğumuz için arkadaşlar, dört kişi olduğumuz için yani bizden güzel böyle akraba ziyaretleri falan beklemeyin bugün.
Burada zaten akrabamız yok, biliyorlar.
Bugün bugün size sizlere iyi yaşa kızım.
Kimsemiz yok burada. Aynen.
Bugün sizlere biz de güzel yerler göstereceğiz. Güzel yerleri gezdireceğiz inşallah.
Umarım hepinizin bayramı inşallah çok güzel geçiyordur.
Ben de biraz hastayım. Sesimden dolayı da kusura bakmayın.
Evet Merve.
Benden sana geçti galiba. Sırayla geziyor.
Vallahi.
Benim boğazım da hala iyileşmedi de ben idare ediyorum yine.
Fena fena vallahi bak. <clears throat> Nasıl tam olarak iyileşeceğiz çok merak ediyorum.
Bilmiyorum. Tugay Efe'mi de çeksene yakışıklı mı?
Günaydın oğlum.
Daha üstünü giymedi ama giydireceğim birazdan.
Günaydın.
Ee, sen ne diyorsun ablalarına? Bugün babalar günü ve bayram.
Bayramlarını kutla aşkım.
Bayramın bayrak olsun.
Bayramın bayrak olsun.
<laughs> Yerim seni.
<laughs> Canın niyeti.
Demin Eroş emmisini aradı, diyor ki Eroş emmim seni çok özleyeceğim diyor. Seni çok seviyordum ben diyor.
O lafı nereden öğrendi acaba? Bayramın bayrak olsunu. <laughs> Ne tatlı.
Yerim.
Kendi kendine güzel şeyler öğren.
Efe bayramın da bayramın. Mu de mu. Ba de ba. Rek de rek.
Bak bak hecelemeyi öğrenmiş maşallah.
Olsun.
Can.
Olsun.
Can.
Aferin kızım.
Bayramın mübarek olsun de.
Hadi bir de ablanın elini öp efem. Tugay efem. Zeynep'in elini öp Zeynep.
Hadi Zeynep ablanın elini öp.
<laughs> Yerim seni. Zeynep de hazırmış.
Allah'ım Zeynep de abla oldu da el öptürüyor.
Ee, yerim. Allah o da kardeşim. Bak.
Ah, sonuçta erkek yolda büyük olur erkek.
Yerim canınızı.
<clears throat> Sabah arayanlar var, onlara da kahvaltıdan sonra döneceğim.
Evet, biz şimdi çıktık. Gezmeye gidiyoruz. Evet kaptan, rotamız belli mi?
Hayır.
Tamam.
Rastgele gideceğiz.
Sen nereye götürürsen oraya gidiyoruz bakalım.
Hep beraber gezelim. Sürpriz olsun.
Aynen. Şu an ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak. Evet. Bunlar da kaçmış mı? Ne yapmış? Yolun etrafında dolular.
Millete kaza yaptıracaklar, o değil.
Oo, tam karşıda bir su görüyorum ama görüntü muhteşem.
Yol biraz kötü. Kamera sallanıyorsa kusura bakmayın. Adam güzel yere ev yapmamış mı?
İnici. Hani? Hmm, aynen. Ne güzel esiyordur orası şimdi. İnince devam edeyim. Elis çok titriyor.
Burası büyük bir ihtimal Merve Baraj'dır.
Aynen.
İsmini bilmiyorum ama rastgele girdik. Böyle bir yerle karşılaştık. Toprak yol. Uyarılar var. Yüzme yasaktır diyor. Diğeri ne diyor? Tehlikeli diyor. Balık tutmak. Bu alanda balık avlamak tehlikelidir.
Aslında mangal yakılabilirmiş burada.
Aynen.
Çocuklar suya yaklaşmak yok, tamam mı?
Tamam. İnince mi?
Aha.
İnince mi?
Evet, şöyle muhteşem. Ama şuralar çok çamur olduğu için fazla yanaşamayacağım. Buradan göstereyim.
Yılan da vardır, dikkat edin, gel. Yanıma gel. Çek elini. Gel kızım, tutayım. Biliyor musun?
Ne diyor?
Bir tavuk alsak diyor, kömür de alsak da mangal yapsak.
Onun canını yerim demek ki onun da canı çekti. Tugay Efe bir koşu al da gel oğlum mangal. Vallahi çok güzel esiyor şu an. Doğayla iç içe. Şöyle arkamızda her yer ağaç. Çok güzel. Babası da kuzucuklarımı tutuyor.
Gel ben de hadi bakalım. Taşlara.
Baba ama elimi
Taşların üstüne bu tarafa doğru yürü.
bir kere elimi
Hayır, burada ben diyorum değil mi? Yılan olursa adam yılan yuvası olur.
Suyun sesi inşallah geliyordur size de.
Var. Buraya bir mangal falan yapsalarmış ya. Evet, gezmeye başladık. İlk olarak buraya geldik.
böyle
Ne çıkacağını bilmiyorduk karşımıza. E, gördüğümüz ilk yoldan saptık.
ya
Kesin burada bir şey vardır dedim. Böyle bir baraj büyük bir
Aynen.
yani
ihtimal burası. Adını tam olarak bilmiyorum ama bilenler varsa söylesinler. E, Muş yolunda Muş'a giderken.
anlamadım.
Yolculuğumuz devam edecek. Önce bu güzelliği size bir gösterelim dedik.
Etmedim.
Bana burası şey de anımsattı biraz. Mavi Gölü.
Benziyor öyle işte, Mavi Göl ayrı bir güzellik.
Aynen.
Mavi Göl ama denizde.
Evet oğlum.
Ankara'da yılana dedim.
Gelin tarafa doğru bir tur atalım.
Bizimle Mavi Göl'e gel diyor. Baba Ankara'daki bir ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Bu parka gidelim dedi.
Yerim.
Bir parka mı gidelim dedi.
Hayır, Hira bana ne dedi biliyor musun?
Heh.
İşte tuttuğunda. Mavi Göl'e sen de gel bizimle.
Aa. Görüyor musun kızım? Çalları, ağaçları, dağları.
Baba Hira'nın evinde Hira bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Şu Mavi Göl'e gidelim.
Ver ben de seni çekeyim.
Dedi.
Çekiyor muydun sen hala?
Evet.
Şunlar da balık mı tutmuşlar acaba?
Bunlar manzara bilmem.
Balık tutmak yasak.
A'ya benziyor.
Annenin elini tut oğlum. Merve şurada pembe bir şey mi var? O ne acaba?
Pembe tebeşir gibi bir şey dökmüşler galiba.
Bakayım. Bu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Yılan vardır ama dikkat et. Şu alıç ağacı mı peki?
Bilmem. Yok, benziyor.
Orada da var aynısı.
Üzerlerinde bir şey yok ama meyve yok.
Alıç ağacı olabilir bu.
Bilmem, değişik yani.
Arkadaşlar bu ağaç ne ağacıydı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Evet, kaplıcalara geldik. Ilıcalar. Burada güzel yerleri gezeceğiz inşallah.
Büyük bir ihtimal her yer kapalıdır. En azından size şöyle bir gösterelim buralar dedik. Evet arkadaşlar, Ilıca, Ilıca Bedesten Çarşısı burası. Bu şekilde satış yerleri var. Kenardan yürüyün çocuklar.
Baba. Ben de dondurma alır mısın?
Merve bize su almaya girdi. Sözü gördün mü Merve?
Ne yazıyor?
İnsanların en acizi dua etmeyen, en cimrisi de selam vermeyen diyor.
Aynen. O zaman
Efe orası boş oğlum. Hadi elini yıka. Suyu israf etme.
buradan bizi izleyen herkese selamlar olsun. <laughs>
Herkese çok selamlar.
Hadi oğlum yıka.
Herkes şimdi Merve kesmiştir büyük ihtimalle.
Aynen.
Etlerini paylıyorlardır. Payımızı bekliyoruz arkadaşlar. <laughs>
Bu kadar ya.
İnekleri hep boş bırakmışlar, başıboş geziyorlar.
Aynen.
İnanılmaz değil mi?
Vallahi.
Baba inek ısırır mı?
İnek kızım çifte atar.
Buraya niye bir tane şey atmadık Merve? Örtü.
Aa, kayısılara baksana çok güzel.
Evet.
Çağla.
Ağaçta olmuşlar da var. Şöyle gösterelim.
Baba.
Gel kızım gel.
Bunlar ne?
İlaçlı bunlar. Yolunuz bu tarafa düşerse, Ilıcalara gelirseniz böyle kendin pişir, kendin ye türünde yerler de mevcut.
Balıcaların içinde Cevdet Yılmaz Parkı. Çok güzel oturaklar mevcut böyle. Galiba burada çay falan da içebiliyoruz. Az önce gösterdiğim kendin pişir, kendin ye yeri oret tava.
Hadi gidip parka koş.
Baba şuraya havuz mu?
Yok kızım.
Bak.
Ha değil kızım. Hadi koş oyna parkta.
Tam şu çardak boş bence oraya.
Orası herhalde kafe falan gibi bir yer.
En başta da var.
Evet, bu Cevdet Yılmaz Parkı özel olmuş. Buradaki kendin pişir kendin ye sahibi buradaki bütün masaları almış. Bazılarında mangallık masalar yapmış. Bazılarında böyle oturuyorsunuz. Birazdan sipariş vereceğiz. Büyük bir ihtimal dondurma yiyeceğiz. Nasıl hatun? Havası güzel mi?
Çok güzel.
Biz de bayramı böyle değerlendirelim bari. Aç olsaydık güzel şey de yerdik. Mangal da yaktırırdık, yerdik.
Evet.
Herkese merhabalar.
<laughs> Yerim seni.
Bugün kameramanımız Zeynep Ballımız. Şimdi dondurma sipariş ettik. Zeynep'imin dondurması da geliyor. Yiyecek mi kızım güzelce?
Evet.
Sevdin mi burayı?
Evet.
Tugay Efe'yi suya yaklaştırma, tamam mı?
Tamam.
O minder almaya
Canımın içi.
O var ya ne planı kuruyor biliyor musun?
Heh.
Orada kayağa binmek.
Hayır, o kayık yasak.
Evet.
Olmazsa bir öğreniriz şeyini ya. Tamam.
Sana olan aşkı ve bedi kimse bana oldum sebebi. Yanık oldum gözlerine, başkası bakamaz olurum sebebi. Hatırlarsın sözlerini, bir gün gelecek sercan birini. Kurtuverdi kederi, yastıkta kurur ellerini.
Merve. Aferin sana. Dondurmalarımız geldi.
Evet. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun hatun. Güzel güzel ye.
Kesene bereket.
Hadi koş, dedenin yanına koş. Şimdi amcaları külahlı dondurma için yanlarına çağırdı. Bizim çocuklar da gittiler. Kendi dondurmalarını kendi aldılar. Şimdi bu tarafa doğru geliyorlar. Şöyle yakınlaştırayım. Elinden de tutmuş ablası.
Zeynoş'um artık abla oldu.
Maşallah.
Aferin çocuklar, gelin hadi.
<laughs> Buradayız diyor.
Baba buradayız diyor. Evet, Merve ile güzel dondurmalarımızı yedik. Biraz sivrisinek var burada. Bir ilaçlanması lazım.
Küçük küçük şöyle.
Aynen, şunu sabit tutayım bir saniye.
Aynen.
Sivrisinek dışında çok güzel değil mi Merve?
Aynen aynen.
Burası.
Şu mangal yeri de çok güzel.
Zeynep'le Efe şimdi güzelce parkta oynuyorlar. Koşturuyorlar. Biz günümüzü, bayramımızı güzel değerlendiriyoruz. Bir tek eksik kurban kesmek. O da seneye inşallah.
İnşallah.
Abimlerle, babamlarla büyük bir ihtimal seneye ortak e, gireriz bir danaya. Hep beraber kesmiş oluruz. E, Bu sene babası, Merve'nin babası şeyle kesiyor. Melike'nin kayınbabasıyla birlikte kesiyorlar. E, Onlarınkini de Allah kabul etsin. Onları da rahatsız etmiyoruz. E, Kolay kolay güzel güzel işlerini yapsınlar diye. Akşama kadar sürerler büyük bir ihtimal onların işleri, değil mi?
Aynen aynen.
Biz de akşam dokuz gibi on gibi ararız.
Akşam ararız.
Bayramlarını kutlarız büyüklerimizin. E, sen ne diyorsun Hatun? Nasıl geçiyor günümüz?
Güzel geçiyor. Çok beğendim burayı. Böyle normal masanın ortasına oyup mangal yerleştirmişler. Alttan da böyle sular akıyor. Çok güzel. Hoşuma gitti.
Biz de böyle bir yerde oturuyoruz.
Aynen.
Çok güzel ya. Sanki değil mi? Kendimiz kurmuşuz gibi masayı.
Aynen aynen.
İyi oldu böyle.
Kuzucuklar da gözümüzün önünde parkta oynuyorlar.
Güzel güzel oynuyor onlar da. Tekrardan Allah kestiğiniz kurbanları kabul eylesin.
Amin.
Fakirlerle paylaşmayı da unutmayalım lütfen. Ee, elimizden geldiğince kurbanlarımızı dağıtalım. Geriye kalanı da afiyetle yiyin inşallah. Aferin kızıma, aferin oğluma. <laughs> Ulan Tugay. Zeynep. Aa, karşısı yok. O nasıl tahterevalli?
Evet. Kırık.
Kırılmış ikisinin de karşısı. En azından birini keşke birinin karşısına taksalardı da karşılıklı olsaydı.
Aynen. Evet. O az önce bahsettiğim mangalların yeri. Masanın altından sular gidiyor. Gayet güzel. Şöyle göstereceğim. Şu görüntüye bayıldım. Allah muhteşem.
Mangal yerini de göster Merve. Mangal masasını göster.
Masayı da şu şekilde ortasına mangallık koymuşlar. Burada yakıyorlar. Burada da yiyorlar güzel güzel. Ah, istiyorsan beni de çek. Dur, güzel manzarayı kastettim.
Dur bakayım, yüzün karanlık oldu.
İyi mi?
Heh. Şimdi iyi.
Vallahi bayıl şu manzaraya bakar mısın? Muhteşem. Hatta tam şurada bir de biraz sonra fotoğraf çekeceğiz.
Fotoğraf mı?
Aynen.
Hadi bakalım. Kaptan Zeynep oldu Merve. Kızım yönünü değiştirebilirsin tekiyle. Aferin. Heh. Tugay Efe el salla. Birini kızım, birini. Sadece birini çevir. Birini çevir. Zeynep sadece şunu çevir aşkım. Heh. Diğer tarafa döneceksin ha. Aferin. Şimdi ikisini çevirebilirsin. Şimdi ikisini. Ters yöne çeviriyor ama. Kızım ikisini de çevir. Aynı yöne. Ha. Beraber çevirin. Aynı yöne. Yo yo binmesin. Hayır, böyle güzelsiniz. Hadi gideceğiz. Annene doğru gelin. Oradan da gideceğiz. Hadi.
Ben de neye gülüyorum?
Heh.
Markette küçük su kalmamış, bunu evladım gibi gezdiriyor.
<laughs> Elimizde beş litrelik su gezdiriyoruz.
Aynen, elimden tuttum.
Vallahi çok güzel buralar. Fotoğraf çekiyorum.
<laughs> Yalan.
Ama ne güzel değil mi manzarası?
Çok güzel manzara.
Kendin pişir kendin ye. Fiyatları daha güncellenmemiş. Güncellenecekmiş bayramdan sonra.
Soğan ne kadar acaba?
O zaman belli olacakmış. Al bunları. O çocukların bindiği kaykay da on dakikası yirmi liraymış Merve. Ona da para verdik. Semaver'de çay da iki yüz liradan başlıyormuş. Evet, Cevdet Yılmaz Parkı. Geldiğinizde mutlaka uğrayın. Gel buraya kızım. Gel.
Elimi tut aşkım. Elimi tut sonra.
Seslere bak Merve.
Demin inek gördü.
Su, bir susun da şu sesleri bir dinleteyim. Hindistan'a dönmüş her yerde bir inek. <laughs> Aha gidiyor bak bak.
Ben dedim ya sana az önce.
Arkadaşlar görmeniz lazım. Başıboş geziyorlar. Sadece bu da değil. Yol boyunca her yer başıboş inek.
Bence hepsi sürü halinde kaçmış. Firar etmişler.
Gel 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 gel.
Arabalara gel gel yapıyor oğlum da.
Kim gelsin oğlum?
İneğe sevecekmiş. İnek seni bir vurur uçurur.
O var ya, o boynuzu taktı mı nasıl öldürür biliyor musun?
Boynuz takmasına gerek yok. Bir çift atsa tamam.
Şu kirazlara bak Merve.
Ne kadar güzel.
Şöyle.
Ben vişne aşığıyım. Vişne çok güzel.
Yalnız Merve, bu var ya mahveder. Allah'tan üstümüzde kırmızı bir şey yok. Hayır, hayır sevilmez oğlum.
Ne kadar.
Baba, inekleri açsana yola.
Yalnız anne bak bak ne kadar süt var Merve.
Maşallah ne kadar. Bak, onu çağırıyor bak.
Aa, bir tane de <laughs> arkadaşlarının yanına gidiyor.
Ne güzel. Bak birbirini bekliyorlar, akıllılar valla.
<laughs> Aynen aynen. Ona gel artık diyor, gördün mü?
Aynen. Leylekleri çeksene bir, tam karşıda.
Nerede? Ha, Leylek yuvası.
Gördün mü? Ne güzel.
Aynen. Çok güzel ya buralar.
Burada ılıcalar var diyorlar ama neresinde orayı çözemedik. Bir tur atıp öyle gideceğiz.
Şimdi sonuna kadar gideceğiz.
Aynen bakalım.
Şurada var uygulama oteli var üniversitenin.
Hmm, aynen termal yazıyor.
Öğrenciler için. Burası Kaplıca Caddesi'ymiş Merve.
Ha, aynen.
Camın pisliğinden dolayı özür diliyoruz. Devamlı sivrisinekler yapıştığı için yolda. İşi de tam beni çekiyormuş.
Bak karşıda da var tam termal diyor.
Ha, burada da restoran varmış. Ne diyor? Termal tesisleri, uygulama oteli ve termal tesis. Burada tesis var. Şu sol tarafta.
Aynen.
Otel girişi sağda. Otel girişine kadar gidelim şöyle. Geldiğinizde arkadaşlar sağ tarafında restoranın giriyorsunuz. Otel girişi var.
Ilıcalardaki bu güzel su manzarasını da sizlere armağan ediyorum. Şöyle muhteşem dibi gözüküyor. Böyle dibi gözüken sulara bayılıyorum. Kuş sesleri, yeşillik, ne ararsanız var. Allah nasip ederse kayınpederimle kayınvalidem bize gelecekler. Geldiklerinde inşallah onlar da isterlerse güzel şeye geleceğiz onlarla birlikte, kaplıcalara. Annemin hem beli hem bacakları ağrıyor ya, ona da iyi gelir diye düşündük. İnşallah onlara da böyle küçük bir sürpriz yapacağız.
Şöyle bakar mısınız valla muhteşem. Kurbağa sesleri, kuş sesleri. Vallahi girmiş ol- olma şansım olsaydı bu suya kesin girerdim, ayaklarımı sokardım, buz gibidir şimdi ne güzel.
Evet, Hindistan'a hoş geldiniz.
Bizleri buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizden bugünlük bu kadar. Bizleri izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.